Snowpiercer geri döndü. Ve biz de geri döndük. Biz aslında hep buradaydık ama Snowpiercer aslında <laughs> geri döndü. İlk bölümle başladık.
İzledik.
İzledik ve yani daha doğrusu birinci sezonun sonuyla çok hızlı bir giriş yaptık. Ne habersiniz arkadaşlar ya bir yandan?
Yine cevap bekliyor kameradan çok garip bir şekilde.
Keyifler güzel mi? Yani niye belki birisi aşağıya yazar der ki iyiyim sen nasılsın?
<laughs> Çok yalnızsın değil mi?
Belki çok hüzünlüyümdür, bilmiyoruz, depresyonun içerisinde.
<laughs>
Hayır değiliz ama belki de sormak istersiniz. Biz de belki iyiyizdir. Belki değilizdir, kim bilir. Neyse, sezonun bitiminden sonra hani ne olacak acaba diye bayağı bir kalmıştık. Ve bunun üstüne de birazcık tartışmıştık. Özel bölüm bile yaptık Snowpiercer için. Güzel bir başlangıçla başlamış olduk.
Ne diyorsun? Nasıl başladı?
Ah ya.
Ne gördük ilk başta?
Mel dışarıda.
<laughs> Hatırlamıyorum.
Hayır hayır, bir şey scan etmem gerekti bölümü kafamda. Mel dışarıda. Melanie dışarıda.
Dışarıda.
Bir kar...
O kar tanesi değil mi?
Ona lafım var.
Teoman.
Ona lafım var.
Teoman. Evet.
Evet, kesinlikle bir kar tanesi ol düş dilimin ucuna. Kon dilimin ucuna.
Evet.
Öyleydi. Evet. Telif yiyor muyuz?
Yok, ondan yemezsin.
<laughs> Senin bu sakiniyetin nedir acaba?
Üşüyorum ya.
Üşüyorsun.
Valla kanım dondu.
Açık bütün kaloriferler.
Teşekkür ederim.
Ama hava evet soğudu gerçekten. Doğalgaz faturalarına dikkat edin.
Ya sen bana takmasana. Sen git seyircilerimizle konuş işte ya.
Tamam. Evet, devam ediyorum. Şunu diyecektim şeyden dolayı kar dedin diye ben onu sona saklıyordum ama kar yağıyor, o yüzden sıcaklık azalıyor. Olur mu öyle şey, dışarıda kar yağmaz, kar yağmayacak kadar soğuk dendi bu bölüm içerisinde.
Evet. Evet.
Kar yağıyordu zaten.
Nerede gördük?
Mesela şeyin Wilford'un arabasında, lokomotifinde işte geriye gideceğim, işte bırakacağım mevzusu falan olurken kar yağıyor dışarıda. Ben anlamadım onu.
O sahneyi hatırlıyor musun gerçekten?
Evet.
E koy küçük bir tane görsünler o zaman ya.
Koydum bile yani. Ben anlamadım. Yani kar yağması evet inanılmaz soğuk olursa kar yağmaz. Buzuldur zaten her taraf.
Eksi 190'lardaydı falan çünkü.
Ha yani öyle bir hani suyu dondurma gibi bir durum yok.
Hı
Karın düşmesi gibi bir şey yok.
hı.
Çünkü su buhar olarak yukarı çıkmıyor olacak. Termodinamiğe giriyoruz burada.
Bir de şey ısı kaynağı yok dünyada.
Hı?
Yani şey yok. Isınan bir hava yok dünyada. Baca yok, şu yok, bu yok. Öyle de düşünmek lazım.
Ha evet.
Endüstri yok. Bir tek tren var.
Bitki olaraktan bir tek tren var ve dünyaya etkisi de yani sıfır nokta bilmem kaç bin tane sıfır üstünde bir.
Hı hı hı.
O kadar. Şimdi tamam dünya ısınmıyor. Öyle bir daha doğrusu yani bir nedenden dolayı ısınmıyor. Fakat dünya ısınmaya başlamış diye bir düşünce var. Ve olur da çünkü bir şey bulutu kullanılmıştı. Füze olarak atıldı dünyanın işte atmosferine, stratosferine artık neresine atıldıysa ve ilk bölümünde açıklanıyordu bunlar.
Hatırlamıyorum. Hiç bilmiyorum.
İşte dünya işte şeyden dolayı ne onun adı?
Global warming.
Küresel ısınma.
Küresel ısınma, teşekkür ederim.
Ben sözlük olarak buradayım. Ben he.
Yani ara sıra kullanıyorum seni, kusura bakma.
Kullan.
Küresel ısınma sonucunda dünya çok ısındı ve sıkıntı olacak diye serinletmek adına bir şey yolluyorlardı. İsmi vardı, compound bir şey bir şey falandı ve dünya buzul haline geliyor daha doğrusu. Ve bundan sonra da bir daha normale dönüşmesi beklenmiyordu.
Hı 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 hı.
Fakat şimdi yavaş yavaş inecek diye bir, yükselecek daha doğrusu diye bir düşünce var.
Peki o zaman şöyle bir sorum var. Hani Snowpiercer bütün dünyayı turluyor ya.
Evet.
Birinci sorum şu. Sahnelerde şunu görüyoruz o geniş açılarda. Snowpiercer geçiyor, karları şey yapa yapa, buzları eze eze, pierce ede ede gidiyor, tamam mı?
Kıra kıra. Hı hı.
Tamam, sonra bir tur daha atıyor, tekrar buz var.
Hı.
Kar yağmıyorsa nasıl orası tekrar buzlanıyor?
Evet.
Yani buzlanabilir ama nasıl üstü tekrar kar kaplı hale geliyor? Bu birinci sorum.
Yani cevap vermeyeyim mi?
İkinci sorum, hayır. <laughs> Cevap yok.
Ha.
Ver hadi ver. Ver.
Düşüncem şu, hızlı soğumadan dolayı yoğuşma diyesim var, onun adı o değil.
Yoğuşmalı kombi.
Mesela Alarko kombi dırı dı dırı dı dı dı.
Evet. Ben Vaillant aklıma geldi.
Bugün ikiledik, devam ediyorum ama. Havanın kendi içerisinde işte havada sadece O2 molekülleri yok ya.
Tamam.
Hidrojen de var, nitrojen de var, o da var, bu da var. Belki o hidrojenin oksijenle kombininden dolayı
Hidrojende oksijen var. Şimdi nitrojen nerede var?
havada oksijenden başka bir sürü element var.
Ha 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 ha.
Hava diyorum şu an soluduğumuz.
Ben buzdan bahsediyorsun, sudan bahsediyorsun zannettim.
Tamam işte onlar moleküler yapıda çok soğukta, bilmiyorum sadece konuşuyorum burada. Birleşip hani su molekülü ise buzul olabilme ihtimali vardır sadece havanın diye bir düşüncem var. O moleküller birleşip fiziksel olarak bir noktada, eğer zaten oralar kesilmemişse devam edelim orada.
Kim bilir bunu? Kime soralım?
Tanıdığım biri bilmeyebilir.
Tanıdık değil ya. Yani hangi meslek grubu bilir yani?
Termodinamikçiler. Size sesleniyorum.
Fizik. Fizikçi o zaman.
<laughs> Fizik tamam, olur olur.
Termodinamik. Yok, kimyada da var fizik.
Yani o buzullaşma olur ama kara dönüşmesi demek ki hakikaten ısındığı anlamına geliyor ama hiç kar yağmıyor olması gerekiyordu. Fakat bazı sahnelerde kar var. Ha bu noktada şey diyebilirsin. Trenin üstünde benim demin bahsettiğim gibi buzullar oluştu ve oradan rüzgarla birlikte uçarak gidiyor.
Hı hı hı. Hmm.
Belki hani o bu şekilde kurtarır ama hani dışarıda yağıyordu bir yandan da falan. Hani birazcık soru işareti var.
İkinci soruma geliyorum.
Alalım lütfen.
Bu tren niye dünyayı dolaşıyor?
Dünyayı dolaşmasına gerek olduğunu düşünmüyorum. Fakat bir hareket ediyor olması lazım ki enerjisi olsun.
Ama şey, tamam. Tamam, çok doğru. Yani şöyle bir şey sahne var yine bu bölümde. Bizim Will mi diyordu? Tabii şey, Melanie Will'le konuşurken şey diyor. Snowpiercer'ın çıktığını biliyor. Diğer yarım küreye geçtikten sonra uydudan kurtuluyor ve ondan sonra şey yapıyor. İkinci şey Alice çıkıyor yola.
Hı hı.
Ki uydudan birbirlerini göremesinler diye.
Hı hı.
Dolayısıyla ne oluyor burada? İkinci yarım küreye de geçtiği için tren bütün dünyayı turluyor. Zaten dünyayı turluyor da lafı da geçiyor.
Tamam. Tamam.
E anasını satayım.
Revolüsyon olarak döngü ne diyorlar?
Yani atıyorum Türkiye kadar bir ülkede gidip gelse bu olmuyor mu? Yuvarlak yapsa.
Oluyor fakat Snowpiercer'ın amacı Snowpiercer olmak değildi. Unutma.
Neydi?
Bir Wilfred'in kendi projesiydi bunu diye hatırlıyorum başlangıç olaraktan. Dünyanın her tarafında gezecek olan bir tren ray sistemi kurmak olarak çıkmıştı. Yani ben buzuldan kurtulmak için yapıyorum bunu diye yaptığı bir şey değildi başta. Ki zaten olamaz. Şöyle, hayır, hiç vakti yoktu aslında.
Ama çok vakti vardı.
Yani o bileşen atıldığı zaman atmosfere maksimum diyelim ki bir ay içerisinde dondu dünya. 3 günde de donmuş olabilir, emin değilim.
Ama bilmiyoruz işte onu.
Tamam, o civarlar ama yani 10 yıl değil, bu söylendi.
Nereden biliyorsun? It is known gibi oldu. Bilinir, bu bilinir.
It is known. It is known. Tabii ki de öyle. Ve yani ondan dolayı da zaten bu o zaman biz bir tren yapalım bütün dünyayı dolaşsın diye çıkmadı bu.
Tamam tren vardı onun
Wilfred'in bu arada filmdeki halini hatırla, ben her zaman trenlerden hoşlanmıştım diyen bir adamdı.
çuf çuf oynuyordu orada ya, lokomotifçi.
Çocuktu yani. Aynen öyle. Aynen öyle. Yani bu sistemi yapıp üzerine işe yaramış hale gelmiş olması güzel. Ha bu noktada başka bir şey mesela kamyonla yapılamaz mıydı? Belki yapılırdı yani, benzin işi Tesla.
Yok.
Tesla olmaz. Güneş enerjili başka bir şey.
Yavrum kamyonda lastik var, lastik olunca sürtünme var, onların ömrü var.
E tamam, bunların da örneği var. Normalde şeylerin, rayların ama bir şöyle düşün, senede bir defa geçiyorlar tek bir noktadan.
Bunlar daha, daha uzun, çok daha uzun. Yani
O da yanlış, pardon. 7 sene diyor. Kaç? 18. döngüde miyiz? 20. döngüde miyiz? Öyle bir şey dedi.
iki tur, 2,5 tur gibi.
Bir senede 2-2,5 tur atıyorlar.
Evet.
Yani aslında ilginç düşünürsen. 200 günde yok, hayır.
Devre alem yani.
Aynen öyle, onu diyecektim ben de. 180 günde, 190 günde bir devir yapıyorlar. Hoş.
Bilmiyorum bana şey yani daha küçük bir rota daha mantıklı geldi aslında. Yapsalardı ben
Ama amaç o değildi dediğim gibi.
ya tam amaç o değildi de şimdi bu belki rayları şeydir herifin standart raydır.
İlk başta çıkışı olsaydı
Yani Snowpiercer için bir ray yapıldı.
ha büyük ihtimalle evet ve adının da başta Snowpiercer olacağını zannetmiyorum. Boyutunu trenin gördük ya.
Ama boyutu öyle olabilir ama ray aralığı farklı olabilir.
Zannetmiyorum çünkü Melanie trenin altına girdiği zaman genişliği algılayabiliyoruz.
Evet hayvan gibiydi.
Standart yani 60 santim.
Ama o genişlik de hep değişiyor anasını satayım. Yani bir keresinde şey küçücük görüyoruz bazı yerleri. İşte hatırlasana proporsiyon sıkıntıları ilk sezonda.
Ha, ben hiç hatırlamıyorum.
Ben hatırlıyorum. Yani tren bazı yerlerde çok daha küçük, bazı yerlerde çok daha dar, bazı yerlerde çok daha geniş gözüküyor.
Trenin içi evet.
İçi dışını zaten bir iki defa gördük.
Çünkü öyle yapılmış zaten. O şeyi düşünsene. Sushi çıkardıkları bir nokta vardı ya, işte sake ile birlikte takılıyorlardı işte şey sushi yemek için.
<laughs>
Ulan o nokta aslında trenin bir boğumu. Bir ne denir? Darboğaz noktası. Çünkü herkes gidip gelmek için, evet, gidip gelmek için oradan geçmek zorunda.
Darboğaz.
Ya da işte trenin altında bir de şey tesisat kısmı var, oradan yürürsün ama standart bir yolcu eğer oradan yürüyecekse bütün yolu yürüyüp böyle bir yapma bile gerekiyor.
<laughs>
Dümdüz yürüyüp oradan geçiyor olması lazım.
Kuyruğa geçecek olan Melanie de oradan yürüyor. Onu demek istiyorum. Şeyden, engine'den şeye kadar, kuyruğa kadar.
Çok ikna olmadım. Ama
İkna etmeye çalıştığım bir şey yok. Olan bu. Tren ebesi boyutunda. Bizim standart bir banliyö treninin 20 katı boyutu. Her bir kompartman.
yani bazı kompartmanlarda çok dar gözüküyor ama içinde.
Ama işte darlaştırılma, işte cubicle kısmında o.
Kısa da gözüküyor bazı kompartmanlar.
Tamam, daraltırsın. Şey düşünsene, ofislerde duvar koyarlar. Ne denir ona?
Separatör.
Ha işte.
Neyse gel diziye geçelim. Sıkıldım.
Argümentatifim bugün, niye bilmiyorum. Ne zaman olmadım ki gerçi bir yandan da. Burası artık kuyruk kuyruk değil, bir şey.
Border.
Border, yani sınır kapısı.
Ha, sınır. Sınır.
Sınır burası. Ve buranın değeri oluştu dendi.
Evet.
Ve bu gerçekten çok haklılar. Hakikaten eğer bir de şey bağlantı noktası artık hiç kopamayacak noktada Melanie patlattığı için
Evet. Melanie değil aslında. Alex. Alex miydi kız adı?
Alex de şey sonuçta kendisi o yapıştırdı ya.
Evet doğru. Yine saçma sapan şeyler yapıyor. Kusura bakmayın, ben özür diliyorum.
Lazım ara sıra yapmak.
Vıcık vıcık.
Ben özür dilemiyorum, ara sıra yapmak lazım.
Sasha Grey diyeceğim sana bundan sonra.
Sonuçta artık Alice ve Snowpiercer'ın birbirinden kopma ihtimali yok.
Alice Trenin adı. Ha.
Ha ileride tabii bütün şeyleri kanırtırlarsa o bağlantı noktasını kopabilir ama zannetmiyorum.
Vardır bir şey yine belki.
Gerek de yok bir yandan da. Hani bu sezon Wilfred kalacak mı gidecek mi kısmı beni soru işaretleriyle dolduruyor.
Bu sezon ölmezse parti yaparız zaten yani o adam.
Öldürmeyebilirler gene.
Öldürmeyen Wilfred öldürmüyor.
Düşüncem şu. Şey soruldu. Trailer'da gördüğümüz, fragmanda gördüğümüz şeklinde hani trenin kontrolü bende değil, ben sana veremem diyen Melanie kimde trenin kontrolü dediğinde hakikaten şeyin bizim Layton'ın sorumluluğu bilmem ne ortaya çıktı ve şey demokrasi yapacağız derken gene martial law ortaya çıktı işte.
Ha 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 ha. Layton dedi. Martial law. Ama o öyledir ya yani.
Asgari şey ne denir Türkçe'de onun şey? Asgari yönetim işte.
Sıkı yönetim.
Sıkı yönetim gene. Öyle mi olur?
Öyle hukuki olarak öyle.
Ha. Yani bu noktada ben insanlardan daha fazla çıkış bekliyordum. Hani daha bir karşı gelecekti.
Ama savaş var yani.
Evet, ebenin oho bir şey anlatıyoruz burada.
Pardon. <laughs>
Bir insanlardan, yolculardan ve görmediğimiz o kadar fazla insan var ki yani birazcık inandırıcı olmuyor bazen bu. Birazcık rahatsız ediyor beni.
Ama şimdi 994 kompartman var. Hepsini sana göstermez ki adam.
Hayır tamam da bir toplantı yapılacak dendi. Tamam hepsini oraya toplayamazsın belki ama hani insanları bir göster bana. Hep bizim karakterler üzerinden gidiyoruz. Figüranlar da atıyorum. Kaç kaç kişi yaşıyordu şeyde? Snowpiercer içinde?
Ne bileyim ben kaç kişi yaşıyor.
Niyeyse 7000 civarı hatırlıyorum.
Ölenler falan var.
Yanlışsam yorumlara yazın. İlk sezonda söylenmişti kaç kişi yaşadı.
Hani bunlardan hani hepsini tanımayız belki ama şeyi en azından bize bir göster insanların düşüncesini, korktular, mutlular, mutsuzlar bilmem ne diye. Öyle bir düşüncem var.
Yani birkaç böyle bir laf söyleyen gibi tip oldu. Hani bir tanesini tanımadığın karakteri şimdi oraya koysa bu nereden çıktı diyeceksin.
Ama gene tanıdığımız insanlar.
Yani o da biraz da dizinin yöntemiyle, matematiğiyle alakalı.
Hayır, yani kompartman içerisinde otururken bir pan shot yaparsın kamerayla. Hepsi böyle diyafonu dinler. Diyafon denirdi ona. Diyafonu dinlerken kaldık falan, bazıları sinir olur, martial law'a geçtik falan diye.
Diyor falan.
Yapılabilirdi. Önemli de değil ama yani dikkatimi çeken bir şey. O kadar insan olması gerekirken nerede bu insanlar dedirtiyor bana.
İndir öyle. <laughs>
Ruth'un tutumuna ne diyorsun?
Ruth karakteri şey gibi bence. Bu Masumlar Apartmanı'nda var ya, böyle çok bilmiş annesi kılıklı tip bir tane şey. Öyle bir şey yani. Aa işte yemeğini yemezsen ta pudingini yiyemezsin diyen bir İngiliz kadını gibi bir şey o. Benim gözümde. Hani böyle bir anaç, ondan sonra şey, böyle bir saçma sapan bir karakter ya.
Neden?
Gereksiz.
Neden?
Nasıl neden?
Bu bölümde tatlı değil miydi?
Ya sen bu Ruth'a karşı ayrı bir ilgin var senin.
Hayır.
Neden? Sen söyle.
Yardımcı olmaya çalışmıyor mu sonuçta şu an?
Köpeği gördük. Köpek tanıdı Melanie'yi. Ama çok garip bir sahne vardı. Alexi Melanie'nin kızını Melanie'den korudu. Köpek.
Hı hı.
Fark ettin mi?
Evet.
Çok tatlı değil mi?
Yani sonuçta o kadar süre geçirmişler, 7 sene mi ne geçirmişler birlikte, tabii ki de korumaya çalışır. Ama bir yandan Melanie'yi de tanımış olması güzel bir Ama hayır, sonuçta o 7 sene içerisinde o köpeğe ne yapıldı bilmiyorsun.
Bayılıyorum. Köpeklere bayılıyorum ya. Tanır canım illa koku. Ne yapacaklar oğlum köpek? Sen Wilfred'dan niye bu kadar korkuyorsun?
Ulan bir Mountain yaratmış.
O evet yani, daha doğrusu orada şuna girmemiz lazım.
Mountain derken Game of Thrones'taki Mountain'dan bahsediyorum.
Çılgın profesörler var ya iki tane.
Evet.
Onlar muhtemelen çift ya da ne yapıyorlar bilmiyorum.
Bir ilginçler onlar.
Nasıl bir seks hayatları var onu da çok merak ediyorum ama yani şey
Evet öyle güzel. Evet güzel mi? Güzel. Güzel tabii ki de. Aa, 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 çok güzel. Hadi bitirdik.
hani <laughs> ya böyle şey bir karakter, böyle bir ne eklemişler diyeyim ona sen. Bir mizansen gibi bir şey ama daha farklı, daha böyle bir karikatürize yine iki karakter gelmiş diziye.
Hı.
Bence onlar eğlenceli olacak. Bir Snowpiercer'ın bu ağırlığını hafifletecek gibime geliyor.
Hı.
Ya manyaklıklar bekliyorum onlardan ama şeyi çok merak ediyorum ben işte bu Alice şeyin Wilfred'ın trenindeki insanlar kaç kişi var, ne yapıyorlar, ne ediyorlar?
Maksimum 200 dendi zaten.
Yani onu da Snowpiercer'daki söyledi. Şimdi onu da doğru olarak kabul etmemize gerek yok.
Zorunda değiliz ama haklılar yani.
400 tane cüce de koyabilir.
Hayır, 1000 tane hapishaneye böyle böyle duracak insan da koyabilir de sonuçta ne kadar çabuk çoğalmış ama gerçi ilk çıkışlarını bilmiyorlar, öyle de bir durum var.
<laughs> Yani.
Kaç kişi bindi, kaç kişi indi bilmem ne.
Yani bir de nasıl insanlar bindi. Bir de o geri zekalı şey uyuşturucu şeyi sahnesi vardı.
Ha.
Çok gıcığıma gitti.
Niye?
Yani şimdi o <laughs> sınır kapısı var. Tamam, sınır kapılarında böyle şeyler olur. Olduğunu biliyoruz daha önceden ispatlı bir şekilde ama Ya bu bir çelik bir kapı. Ya bu kapıyı açıp aradan bende 110 gram şey var. <laughs> Ot var. Sende ne var? Yani bu kadar şey olmamalı o iş. Yani o kapıyı zaten açmak zaten öyle kolay bir şey değil. Hani o
Arkada bir tane ahşap şey duruyor. Hadi metal olsun ama yani diye çıkartıp oradan açıyorlar kapıyı.
işte o diye yapamadım da açmak kapatmak da zor ya. Hayvan gibi şey.
Hayır, o şey yuvarlak bir şey yok galiba.
Haha.
Döndürmeli anahtar diyeceğim.
O
Ne denir ona? Kapı kolu.
kapı kolu yok mu?
<laughs> Yok.
Bilmiyorum.
O şeyle kapatıyorlar işte.
Bilemiyorum. Salak saçma bir şey yapmışlar.
Kilitliyorlar.
Diğer tarafta kilit yok zaten. Tabii o tarafa doğru açılıyor.
Bu arada algılayamadığım şöyle bir şey var. O trenin, Snowpiercer'ın kıçı değil mi?
Yani arkadan girdi, evet, öyle soruyorsan.
Tamam. Evet. O kıça dayanıp orayı deldiler.
Evet. Evet.
Niye orada menteşe var lan?
Menteşe mi var?
Ha, kapı açılıyor ya böyle. Hadi treni o şekilde tasarladın. Oradan işte malzemeler indirecekti.
Eklenebilir bir sistem yaptın.
Yan kapılar da var.
Yan kapılar niye var ben de anlamadım. Melanie'nin zaten girişini anlamadım. Zaten bu trene giren çıkan belli değil. Çıkan her yerden girebiliyor. Nasıl bir şey lan bu?
Yo, ama ana trene Snowpiercer'a giremedi. Alice'e girdi.
Snowpiercer'a giremedi çünkü yetişemedi. Snowpiercer hareket etmişti.
Ha yani. Evet.
Yani oraya yetiştiği için ona girdi. Bir de ölmek üzereydi yani.
Hı.
Hipotermiye giriyordu.
Evet.
Hani daha önce de gördük ya işte girip çıkmalar trene.
Buz ısırığı.
Yani bu kadar kolay olmamalı ya. Yani hayvan gibi.
Girip çıkma değil. Bir keresinde gene Melanie çıkmıştı. O da işte o takımını giyip ısıtma, içten ısıtmalı neyse o artık şeyi.
Evet.
Onunla birlikte çıkıp bir şey tamir edip girmişti.
Evet.
Onun dışında dışarı çıkan ya da o buzu yiyen herkes ölüyor.
Ölüyor.
Ne güzel şeydi değil miydi o öldürme şeyi?
Ama şey ölmeyebilir işte.
O soğuğu direkt ciğerlerine verdirme.
Hı.
Çok ilginç bir öldürme taktiğiydi yani.
Şey, Mountain dediğimiz o neydi onun adı?
Ay hatırlamıyorum adını. Yavaş yavaş göreceğiz. Evet, yeni karakterimiz. Biz ona Mountain, ben ona Mountain diyeceğim yani.
Bane gibi aslında biraz daha değil mi?
Kombin aslında.
Yani.
Ama aslında ikisi de aynı şey değil mi? Yani bir şey yapılmış.
Yani.
Ne denir ona?
Test şey.
Hücrelerini değiştirecek belki bir şeyler yapılmış ve bir soğuktan etkilenmiyor. Bu ileride çok işimize yarayabilir.
Evet ama ne kadar süre etkilenmiyor onu da bilmiyoruz.
O soğuğu direkt suratına suratına yedi. Hiç umrunda bile olmadı. He he diye attı dışarı.
Ha, bir süresi olmak zorunda. Şimdi metali koysan da donuyor.
Belki de değil. Belki değil. Belki öyle bir şey yapmışlar. İçten yanmalı motor takmışlardır adama.
Oğlum adam <laughs>
Bilmiyoruz ki. Adama hiçbir şey olmadı.
midesinde soba var.
Ha, olmadı.
Olmadı valla.
Ve işte yüzünde de işte yaralar işte sanki parça parça takılmış çıkartılmış falan.
Evet evet.
Ama beyni yerinde. Onu hissettirdi çünkü <laughs> falan diye attı. Hani
Tabii bir de şey yani ilk şey olarak birkaç kişiyi yok etti. Sonra gitti soğuğu açtı. Yani kafa çalışıyor.
kafa çalışıyor ve herkesi öldürmeye de çalışmadı. Öyle bir şey var.
Bir de tek başına orduyu yendi aslında yine.
O soğuğu açtıktan sonra hiçbir şey yapmasına gerek yoktu.
Tam yendi ama.
Herkes dışarı çıkacaktı. Kapıyı çekti sadece. Yapmak istediği şey oydu.
Tabii.
Yani o yüzden O adam girdi ve çıktı oraya.
Bu Layton'ın zaten bu saldırmaları yok işte Archers yok şey crossbow muydu onlar?
Ha, crossbow.
Ya onlar geliyor yine bir adam öldürme yine böyle bir şey ya. Sen nasıl bir insansın? Sen kuyruktaydın tamam mı? Eski ayaklar baş oldu. Ya sen yavşak. Zaten seni sevmiyoruz. Zaten o kadar pis bir ortamda
Ben sevmiyorum demedim. Sen sevmiyorum diyorsun da.
ben ve izleyicilerim sevmiyor. Beni sevenler sevmiyor.
Layton'ı sevmiyor muyuz arkadaşlar?
Layton düzgün iyi bir baş karakter değil. Zaten baş rolde değil ama hani başın yanı gibi yani.
Layton başrol. Melanie ile birlikte. Ruth da başrol.
İşte birçok başrol var ama Layton benim başından beri hoşuma gitmedi. Özellikle o saçları. Arkadaşım orası pis bir yer. Tamam sen zaten kuyruktasın. Senin o saçlarını hep kesmen lazım. Bit olursun, pire olursun. Sen nasıl bir şey insansın ya?
Bit 1'e hiç kalmadan girmişlerse trene öyle bir sıkıntı yaşamamış olabilirler. Çünkü Bit 1'e artık üremiyor olacak. Ama hayır, hiç içeri girmediyse oraya girebilecek bir şey.
Hı. Başka bir şey olur ya. Pis kokarsın ya.
Tamam. Ha, o konuda haklısın.
Duş yok, bir şey yok.
Tamam, o konuda haklısın.
Kokar.
Yeter. Sakin ol, nefes al.
Sevmiyorum. Layton. O saçlar gidecek.
Onu da zaten yaparlar 3. 4. sezonda ama adamın da belki de cool'luğu oradan geliyor. Eğer cool'luk olarak bakacaksak ona.
Ya ne cool ya.
Ama eğer...
Bob Marley kafa.
Ne var, Bob Marley'i sevmiyor musun? En azından Bob Marley kafası hani.
Yani kafasını sevmiyorum. Gitme gitme.
Olmaz mı?
Yok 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 saçlarını sevmiyorum ya. Yani yok hayır o
Sana ne saçlarından ya? Bir insanın saçından sana ne dert olabilir ya?
hoşuma gitmiyor. Bir de o her şeye işte böyle bir itiraz, her şeye yok. Onlar bizi saldırmadan ben saldıracağım. Ya nasıl benim ya?
Bu da sensin. Best defense is a good offense demiyor musun? Birisi üstüme geliyorsa kafayla girerim demiyor musun? Al işte bak Layton.
Ben hayatımda öyle kimseye kafa atmış, fiziksel olarak kavga etmiş bir insan değilim.
Tekme mi atıyorsun genel olarak?
Hayır.
Ne yapıyorsun?
Bir şey yapmıyorum ya bir git.
Tükürüyor musun?
Layton'dan bahsediyoruz, benden <laughs> bahsetmiyoruz. Yani şeyin bir şey ya yani o karakterin yazımı yani o tarzda bir adamın bir kere lider olması da çok zor. O saçmalıklarla.
Ya hayır, başta yaşadığı şeyi unutma.
Tamam sen şimdi
Herkes birbirini öldürürken, birbirini yerken Layton şeyi oradaki cult diyeceğim şey tarikatı yok etti ve onların işte kalbini çıkartıp herkese bir parça yedirdi.
tarikat gibi. Evet.
Bunu yapan Layton olduğu için zaten liderlik.
Ama işte onu yapan adam bu adamla aynı değil.
Nasıl değil?
Yani onu yapan adamın daha şey olması lazım.
Aslında gayet aynı yani benim gözümde.
E ama alıştı ondan sonra gitti birinci sınıfa yerleşti şimdi. Ne oldu? Karı hamile diye.
Orada ne olacak onu bilmiyoruz. O konuda haklısın. Ki ama onu da beklemiyorlardı. Hatta şey bile dedi.
Krallığını şey yaptı.
Hayır şey bile dedi. Bizim burada olmamız doğru olmaz. Diğer yolcular ne der bilmiyorum falan tarzı bir laf edildi. Bu noktada da hani yani kendisinin de doğru bulmadığının farkındayız.
Layton dedi evet.
Ama kabul etti sonuçta. Doğru bulup bulmaması benim umurumda değil ki.
Kabul etmemesi diye bir şey yok zaten. Kadın hamile.
E tam kadın orada kalır, kendi orada kalmazdı.
Başka bir hamile yok. Kendi kalacak diye bir şey bilmiyoruz. Ama illa yatakta birlikte çıplak olduğunu göreceğiz yani.
Ama Ruth dedi ya ona şey diye. Çalışacak sana bir yer lazım, şu lazım, bu lazım dedi Layton'a.
Base of Operation, doğru diyorsun.
Yani o da kabul etti. Şimdi ben onun içindeki iyiliği bilemem ki, yaptığı hareketi bilirim.
Ayrıca ne var onun orada kalmasında?
İstemiyorum. Halkın adamısın sen, kuyrukçusun, ne işin var senin jacuzzi'de? Ama dur lan, belki saçlarını yıkar. <laughs>
Neyse, genele bakarsak ben bölümü beğendim ve sezonun güzel bir şeyler çıkaracağını bekliyorum.
İyi bir başlangıçtı.
Şeyin oyunculuğu, Sean Bean'in oyunculuğu çok yakışmış bu diziye.
Ona da lafım var.
Hadi.
Kapatamazsın.
Yok, kapatmıyorum, buyurun.
Sıkıntım şu. Şimdi Sean Bean ilk başta o kadar cool, o kadar sakin, her şeyin kontrolü bende havasında ki. İşte yemek yiyorlar, yemek yedikleri sahne var, şu var, bu var. Bir haber geliyor, diyorlar ne yapıyorsun lan orada sen?
Bir şey yapmadım.
Maymunluk yapıyorsun oradan dışarı. Bir haber geliyor işte şeyler Snowpiercer bize saldırdı diye. Oradaki sıkıntım şu. Sean Bean birden panik oluyor. Ayağa kalkıyor, bağırıyor, çağırıyor, işte Melanie'ye bağırıyor. Ya sen hani cool bir karakterdin. Sen böyle
Biz cool olduğunu bilmiyoruz. Biz cool olduğunuz çıkarım yaptık.
oğlum adam 7 sene
Tamam, 7 sene boyunca kimse saldırdı mı bu adama?
hayır 7 sene boyunca soğukkanlılıkla bu işi yaptı.
Tamam ama ilk defa onun canına kıymaya birileri gelmeye çalışıyor. Bunu unutma. Yani eğer ki yani Snowpiercer'da ne var ne yok bilmiyorsun. O Mountain'ı öldürebilmiş olsalardı, eğer o soğuğu açmadan soğukta yapılabileceğini bilmiyorlardı sonuçta. O Mountain ölmüş olsaydı Wilfred de ölmüş olacaktı ya da hapis alınmış olacaktı.
Yani o da ölür müydü?
İnsan kendi canı için korkar ki bu noktada da işte ben koparacağım Alice'i buradan gideceğim bir tur, aslında ne kadar güzel fikir. Bir sene bekletiyor ya da bir döngü bekletiyorsun. Geri döndüğün zaman herkes ölmüş ve kullanabiliyorsun. Ama bir noktada da bütün işte tavuklar da ölmüş olacak. Bütün havuçlar da ölmüş olacak. Sadece daha fazla arsa sahibi olmuş olacaksın bakacaksan aslında o kısmına.
Arsa.
Arsa yani.
Zaten arsaya yatırım yapacaksın.
Tabii.
Daha fazla üretilmiyor çünkü.
Hı, bu kadar. Yani.
<laughs> Ha şey sahnesini hatırlıyor musun?
Nedir?
Yine Melanie'ye çıkıştı ya Will bizim. Seni keşke dedi bilmem kaç yaşında o bok çukurundan almasaydım gibi bir şey dedi.
17 yaşında ha.
Yani demek ki çok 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 eskiye dayanıyor yani o baba figürü onun için.
İlişkileri. Ha. Ama işte o noktada da Wilfred'in nasıl bir karakter olduğunu fark edip biz bilmiyoruz daha ama göreceğiz.
Ama işte Wilfred şimdi 50'li yaşlardaysa bu kadın da kaç yaşında?
35 olsun, 40 olsun.
35. O zaman Wilfred 60 yani bir 20 sene fark var yani arada.
Wilfred da 60 olsun, fark etmez yani.
Yani mentorluk yapmış, belki babalık yapmış hani
Minimum. Ha, bu arada Mel hakikaten 30 yaşında da olabilir sadece. Çok erken bir yaşta başladıysa.
<laughs> çok çökmüş ama sadece değil mi?
Stres yapar insana.
Yapar yapar o. Evet, bakımsız bir de kadın.
Başka bir şey yok sanırım aklımızdan kaçan. Trailer'da gördüğümüz sahneleri sezon içerisinde zaten göreceğiz. Ben heyecanla bölümleri bekliyorum. Tek tek geliyor. Biz gene bunları haftada bir olarak yaparız diye düşünüyorum.
Bence yapalım. Yani çünkü bu sefer şeyde mesela bu ilk bölümü gördük ya.
Yani.
İlk bölümde şu anda evet bir durum var. Mesela demokrasi askıya alındı. Eyvallah. Martial law başladı. Ondan sonra işte Melanie tutsak. Diğer tarafta da başka bir tane oğlan var. O tutsak. Hani ikinci bölümde ne olacak mesela bunu bilemiyorum şu anda. Hissedemiyorum. Yani ikinci bölümde nereden hani bir twist gelmedi henüz.
Bir şey daha aklıma geldi. Onu da söyleyeyim.
Söyle.
AJ'yi gördük. Lily.
Evet ve tatlıydı biliyor musun?
Tatlıydı. Bence korku karakteri gibi. Wilfred is coming diye gitti oradan.
Bence tatlıydı. O saçları falan böyle o şeyin aradan gelmesi bir enerji verdi ya o kara.
Tam kız şeker de yani sevmiyoruz o kızı.
Ben seviyorum Lili Lili.
Unutmayalım. Hadi bakalım Lily.
O ağzında o gözü çevirdi.
Hatırlayanlar Lily'yi yazsın.
Lili.
<laughs> İyi bakalım. Yani biz devamını getireceğiz bunların. Siz de Snowpiercer'dan yeni bölümleri izlemek için abone olmayı unutmayın. Abone olanlar kalmaya devam etsin. Bize bir parmak atın, her zaman tercihimiz. Yorumları yazın. Bizim kaçırdığımız bir şey varsa üstüne tartışalım.
Aynen öyle. Yorum bekliyorum.
Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.